Kerkük'te ücretsiz ders veren öğretmenler 7000 kişilik sözleşmeli memur atamasında istisna talep etti.
Ha zamana kim biz belə qalacağıq, ha zamana kim biz bələş qalacağıq. Bazı var köylerde devam edir, gedir parayla, gelir parayla, taksiyle. Ne olacaktı bunların masirleri?
Atama bekleyen ücretsiz sözleşmeli öğretmenler seslerini duyurmak amacıyla valilik önünde gösteri düzenledi.
Kerkük Valiliği önünde toplanan göstericiler taleplerini dile getirdi. Kendilerinin başvuru şartlarından istisna tutulmasını istedi.
Burada bugün yığışmışıq, muhadiri mecaniyin Kerkük, Arap, Kürt, Türkmen hepimiz bir olduk, yığıştık burada. Biz hakkımız istirik, istisna istirik bu rabıttan. Biz rafdan qati'an edirik bu rabıtı ıtlaq etsinler. Çünkü bizim bir hakkımız yoktu özünde. Bu hak değil çünkü bize bunca yıldır hizmet edirik, milletimize hizmet edirik, tələbələrə məktəblərdə xidmət edirik. Məktəblərin də 3 rubu'u məccani üzərinə durubdular.
2020'dendir, muhadır mecaniyəm, devam edirəm. Bir şey şumlu etmir bizi indiyə qədər. Bahar da olubdu. Hepsi o birisilər təyin oldu, biz də belə qalmışıq. Bizim üçün istisna istirik.
Öğretmenler yıllardır verdikleri emeklerinin karşılığında kendilerine ayrıcalık tanınmasını talep etti.
Bizlerin gerçek sayıları yığıştırsa, o hepsi mektepleri bir bir geçse, baksa 600 tek 1000 tek arasıdır. Ama indi deyirlər muhadırların sayısı 15 bin tek 20 bin tektir. Və taban hökumət sənin üçün bunları bir atama edebilmez bunlara. Bir təyin edebilmez bunlara. 20 bin tek sayı çok saydı. Ama gerçek muhadırlara gelse 600'den 1000 sayı arasındadır. Yani bu hükümete təsir etmeyen bir sayıdır. Və əgər muhadırlar belə qalsa, i'tisam etse, devam etmese 3 rübü məktebi devam edebilmez. Yani birisi mənəm, məktəbimdə 25 hissəm vardı. Məktəbdə tek matematik, tek riyadiyat hocası mənəm. Yəni mən getməsəm o məktəbdə nə olur? Yalla müşriflər gəlsinlər, həll tapsınlar bizimki. Yalla böyüklər gəlsinlər, həll tapsınlar bizimki.